Sana inanamıyorum Selim. Bu resmen savaş ilanı.
Hayır. Hukuk mücadelesi.
Yapma lütfen aşkım. Seçiminin çevrecilikle ilgisi yok. Bu davayı sırf babamdan intikam almak için kabul ettin. Orkun meselesi yüzünden.
O konuda hala sinirliyim, doğru.
Artık haksızlıklarla böyle mi mücadele ediyorsun?
Tabii ki hayır sevgilim.
O zaman niye daha önce reddettiğin teklifi şimdi kabul ediyorsun?
Eğer seninle evli olmasaydım ben bu davayı almak için bir saniye bile düşünmezdim ki zaten.
Mesele de bu ya hayatım, benimle evlisin. Biz aynı gemideyiz Selim. Lütfen beni taraf olmak zorunda bırakma.
Doğruyla yanlış çok net bir tanem. Babanın projesiyle o arazi asla yan yana gelemez. Bunu sen de biliyorsun. Ben bu duruma sıradan bir vatandaş olarak karşıyım. Eğer baban olmasa sen de olursun.
Bu durum gerçekten büyük sıkıntılara sebep olur. Senin karşı taraf dediğin yerde ben de varım.
Sen o tarafa ait değilsin ki zaten. Belki bu süreç babandan bağımsız kendi kararlarını alman için bir fırsattır aşkım.
Bugün Ankara'ya bakanlıkla toplantıya gidiyorum. Umarım döndüğümde kararın değişmiş olur.
Umarım senin de başka bir gözle düşünme fırsatın olur. O insanlara bir söz verdim ben.
Verdiğin söz yaşayacaklarımızdan daha önemli olamaz.
Lütfen beni tehdit etme prenses.
Tehdit etmiyorum bir tane. Yaşanacakları söylüyorum. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Haberi gazeteden mi öğrendin?
Bana da sürpriz oldu. Davayı teklif ettiklerini ama kabul etmediğini söylemişti.
Ne olursa olsun beni uyarmalıydın. O zaman böyle hazırlıksız yakalanmazdık.
Canın sıkılmasın diye söylemedim. Zaten konu kapanmıştı. Siz bu olaylar yüzünden restleşince iş değişti.
Yaman denilen o serseri yüzünden beni karşısına alıyorsa Selim kaybeder.
Baba lütfen.
Sakın bana kocanı savunma. Resmen yıllarca koynumuzda yılan beslemişiz.
Sakin olur musun biraz baba?
Nasıl? Şimdi Ankara'dakilere ne diyeceğiz?
Programımızda değişen bir şey yok.
Yapma Ender. Böyle muazzalı bir iş için hangi desteği, hangi yardımı nasıl talep ederiz? İş büyüyecek diye insanlar elini eteğini çekecekler.
Hayır, böyle bir şey olmayacak. Çünkü Selim kararından vazgeçecek.
Öyle olmazsa gözüme gözükmesin zaten.
Güzel bir kadını bekletmek hiç adetim değildir aslında.
Aa Faruk, senin ne işin var burada? Ne zaman geldin?
Az önce.
Hoş geldin.
Baban geleceğimi söylemedi mi?
<laughs> Yo, hayır.
Müsteşarla tanışmamı istedi. Ben de programımı ayarlayıp geldim.
Ya, daha önceden belli miydi?
Tabii tabii. Sabah da erkenden yeni şirketle ilgili toplantıya gireceğiz.
Ne alırdınız efendim?
Aynen.
Hiçbirinden haberim yoktu.
Asım Bey'le ortak olunca şartlar hızlı değişiyor. Otel odasındaki o sıfırı tüketmiş çaresiz adamdan bu noktaya geldim.
Hem de çok kısa zamanda.
Yine senin sayende.
Niye benim sayemde olsun canım?
Babam bana verdiği 500 bin doları kurtarmak için bu işe girdi.
Babam işin sonundaki kârı gördü. <laughs> O yüzden.
Sen hayatımda olmasan ne yapardım bilmiyorum.
Yine kendini kurtaracak bir yol bulurdun.
Ankara'ya bir gün için gelmek bile seninle anlam kazandı.
Abartmaya bayılırız.
Baban senin de bizimle olacağını söyleyince çok sevindim. Seninle konuşmak istediğim... Belki yemekten sonra bir yere gideriz.
Ben çok yorgunum aslında.
İyi akşamlar, görüşmek üzere.
Görüşürüz. Babam da geldi.
Hoş geldin Faruk.
Hoş bulduk Asım Bey.
Hazırsanız yemeğe geçebiliriz. Adamlar birazdan burada olacak.
Tabii. İçkinizi masanıza gönderiyorum efendim.
Faruk'un da geleceğini neden bana söylemedin baba?
Son anda belli oldu. Gelişinden memnun olursun diye düşünmüştüm.
Ne münasebet canım, bana ne?
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Asım Bey, beyefendi damadınız mı?
Yok yok, o eksik olsun.
Baba.
Ortağım Faruk Beylice.
Memnun oldum.
Eve geldik, her şey yolunda. Belki uyumuşsundur diye aramıyorum aşkım. Ben de yatıyorum. İyi geceler. Seni seviyorum prenses.
İnsanın çocuğunun başına bir şey geldiği zaman yaşadığı hiçbir şeyin önemi kalmıyor.
Hayatımızdaki en değerli şeyin ailemiz olduğunu hatırlıyoruz.
Bu bana sıkı bir ders oldu. Kulüpteki o geceden sonra her şeyim bitti zannetmiştim. Oysa en büyük servetim kızlarım. Onların başına bir şey gelirse, ailem zarar görürse asıl o zaman biterim ben. Bu gerçek beni motive etti, hırslandım. Yeniden ayağa kalkacak gücü buldum.
Sen her zaman tuttuğunu koparan biri oldun.
Sen hariç.
Faruk lütfen.
Hemen kızma. Son zamanlarda Mira ile Orkun'un ilişkisi bana bizi hatırlattı.
Senin geçmişi yad edesin varmış.
Orası öyle. Geçmiş her zaman aklımda. Ama düşünsene biz de onlar gibiydik. Gözümüzü birbirimizden açmıştık. Yıllarca hem arkadaş hem sevgiliydik. Ta ki ben yurt dışına okumaya gidene dek.
Bizim de hikayemiz oraya kadar. Bunu kaç kere konuştuk Faruk.
Döndüğümde senin elini Selim'in tuttuğunu görünce feci yıkıldım.
Sen giderken bizim ilişkimiz bitmişti.
Bana göre küçük bir araydı. Gerçekle yüzleşince senin canını acıtmak için hemen evlenmek istedim. Önüme ilk çıkanla da...
Yapma Faruk, Sude'ye haksızlık etme.
Ve hayır. Sude'ye aşık oldum. Ama içimde bir şeyler hep eksik kaldı.
Ben hayatım boyunca hiçbir kararımdan pişman olmadım. Öyle olsaydı nasıl olurdu, böyle olsaydı nasıl olurdu diye düşünerek zaman kaybetmedim. Hep yaşamak istediğimi yaşadım. Hep. Selim'i kendimi unutacak kadar çok seviyorum. Tanıştığımız ilk günden bugüne de hiçbir şey değişmedi. Seninle arkadaş kalmayı başardığımız için de mutluyum.
Benim elimde de bir zamanlar senin sevgilin olmakla gururlanmaktan başka mutluluk kalmadı.
Kalkalım mı? Yarın sabah çok erkenden toplantımız var.
Tabii. Benim için çok güzel bir geceydi. <laughs> Seninle baş başa birkaç saat. Çok özlemişim.
İyi geceler.
Eve geldik, her şey yolunda. Belki uyumuşsundur diye aramıyorum aşkım. Ben de yatıyorum. İyi geceler. Seni seviyorum prenses. Aşkım.
Aşkım, ben de seni çok seviyorum. Hem de çok.
Hemen yanına gelmemi ister misin?
Evet. Hadi gel.
Ama çok uykum var. Yarın işini çabuk halletsen benim yanıma gel.
Tamam sevgilim. Seni çok seviyorum.
Bir de bana sor.
İyi geceler.
Hı?
Neden bana söylemedin Ender?
Ben geldim.
Anneciğim.
Canım. Bir günde nasıl özlemişim ya Rabbim.
En uzun ayrılığımız bu olur inşallah.
Hep yanımda olun. Hep.
Özlemler tavan yapmış. İşleri de ekip gelmişsin.
Yok bitti. Dün akşam yemekte her şey konuşuldu. Ben de daha fazla kalmak istemedim. Biletimi erken aldırdım. Baban yukarıda mı?
Yok, sabah çok erken çıkmış. Çay sıcak. Aç mısın?
Uçakta atıştırdım bir şeyler. Oo, Suzan Hanım döktürmüş yine.
Yaman yaptı.
Aa.
Vallahi.
O nerede?
Dışarıda. Babamın başlattığı akımı sürdürüyor.
Ne akım?
Tepen atarsa baltana sarıl akımı.
Hı?
Gel gel göstereyim.
Kolay gelsin.
Sağ olun. Hoş geldiniz.
İyi misin?
İyiyim. Şömine için hazırlıyorum.
Ellerine sağlık. E peki, görüşürüz.
Hoşça kalın. Odun kırıcının hı diyicisi.
Ben Mercedes. Asım Mercedes. Ay, fake attın.
Ya.
Asım Şekip Kaya tarafından Asım Projesi olarak lanse edilecek. Ama asıl gerçek o çevredeki bütün ekolojik dengenin bozulacağı. Aynı zamanda proje arazisi üstünde yaşayan insanlar evlerini terk etmek zorunda kalacak.
Sadece belli bir azınlık daha çok para kazansın diye olacak bütün bunlar.
Karşımızdakiler güçlü isimler. Ama biz haklı olan tarafız Selim Bey.
Sizin de güçlüden değil, haklıdan yana olacağınızı biliyoruz.
Tamam. Teklifinizi kabul ediyorum. Sizinleyim.
Beni yanıltmayacağınızı biliyordum.
Ben de sizden aynı şeyi bekliyorum. Lütfen basını bundan sonra daha dikkatli kullanalım.
Davayı kazanmak için halkın desteğine ihtiyacımız var.
Onları kaybetmemeliyiz.
Hiç kimse yanımızda olmasa da bu davayı kazanacağız.
Ama ben neler kaybedeceğim onu bilmiyorum.
Evliliğiniz bunu atlatamayacak kadar zayıfsa zaten bir daha düşünün derim.
Aa, Selim abi geldi.
Müsaadenle kocamı ben karşılayayım.
Pardon.
Hoş geldin aşkım.
Sen de hoş geldin.
Yorgun musun?
Konuşuruz. Ne haber Yaman?
Aynı abi sen.
Ben de.
Yani ne güzel konuşuyorduk. Niye gidiyorsun ki?
Evdekiler bekler.
Yemeğe kalsaydın.
Başka zaman.
Baba hoş geldin. Ya senden öğreneceğim çok şey var. Bir daha ne zaman görüşürüz?
Bilmem. Okulda herhalde.
Yaman, Tuğçe gidiyor.
Abi görüşürüz.
Görüşürüz.
Neler oluyor Selim?
Dün kaç kere telefonda konuştuk. Bana Faruk'un da orada olduğunu neden söylemedin?
Bilmiyordum çünkü. Bizden ayrı akşam uçağıyla gelmiş.
Öğrenince niye haber vermedin?
Çocuk muyuz Selim? Ne diye haber verecektim?
Gecenin bir yarısı vicdan azabı çektiğin için seni seviyorum demeye arıyorsun ama.
Sen beni neyle suçladığının farkında mısın? Nasıl böyle bir şey ima edebilirsin?
Ne düşündüysem onu söyledim.
Sen kendinde değilsin.
Gayet kendimdeyim.
Bana bağırma! Eğer bütün bunları karşı tarafın avukatı olduğunu unutmam için yapıyorsan...
Onunla bir alakası yok.
Yapmazlardı böyle. Bağırmazlardı birbirlerine.
O herifin sana yapışık dolaşmasını istemiyorum.
İş için gelmişti. Ne yapabilirim?
Ne olursa olsun. Beraber vakit geçirmenizden hoşlanmıyorum.
<laughs> Sen iyice saçmalıyorsun.
O herifin niyeti kötü.
İmzaladın. Değil mi o sözleşmeyi? Davayı kabul ettin. Bütün bu aptal tartışma bu yüzden.
Sinirimin davayla bir alakası yok.
İmzaladın mı? İmzalamadın mı?
İmzaladım. Asıl sen bunu bahane ederek üste çıkmaya çalışıyorsun.
Ha, ne oluyor ya? Hiç yakışıyor mu size?
Tamam, yok bir şey.
Allah Allah.
Hadi bırak oğlum, bugün izinli sayılırsın.
Olur mu abla ya?
Aa, söz dinle bakayım.
Tamam.
Şimdi okullu olduk, amfileri doldurduk. Çok mutluyuz hepimiz, yaşasın okulumuz.
Oğlum bak okulda da böyle yaparsan tanımam ha.
Sen kardeşine kıyamazsın. Heyecanlı mıyız?
Yo.
Ben heyecanlıyım. Hadi bir şeyler yiyip çıkalım.
Lan ilk günden gitmesek mi krolar gibi?
Oho! İlk günden firar hesapları.
Oğlum ilk gün ziyan günüdür.
Hiç kasma gideceğiz. İlk gün gitmezsen okula hiç gitmezsin. Sen gitmezsen ben de gitmem.
Sen de iyi alıştın ha.
Beni dostu düşmana karşı yalnız bırakamazsın.
Günaydın.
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 Allah'a ısmarladık.
Nereye?
5 yakışıklı erkekle toplantım var. Faruk da bize katılacak. Ben rica ettim.
Anne, ya lütfen otur ya 2 dakika. Bugün okulun ilk günü.
Tamam, 5 dakika. Teşekkür ederim Suzan Hanım.
Afiyet olsun.
Ne?
Bu akşam vaktin varsa birlikte yemek yiyelim.
Özür dilerim ama yorgun olacağım. Evden dışarı çıkmak istemiyorum.
Tamam, o zaman evde yeriz. Çocukların da zaten akşama programı varmış.
Evet, biz de o okuldan sonra arkadaşlarla takılacağız. Ya ben söyleyince inandırıcı olmuyor. Sen söylesene.
Evet ya, Mira ile Eylül'le sözümüz var.
Vallahi mı? Bak çok inandırıcı oldu. Beni bile inandırdın ya ikinci kez.
Akşama görüşürüz.
Yemekte?
Yemekte. Allah zihin açıklığı versin.
Ha anne deme ya. Bu palet espri yapma.
Başladığı gibi güzel gitsin.
Sağ olun.
Ha, bu daha iyi bu oldu.
Hoşça kalın.
Güle güle.
Kaç gündür kale kapısının dışındasın. Ya ya annem seninle doğru düzgün konuşmuyor demek istedim. Ya bak özel hayatınız beni hiç ilgilendirmez, tamam mı? Ben küssünüz diye söyledim.
Annenle aramızda küslük falan yok.
Ya hiç yalan söyleyemiyorsun sen de baba. Neyse. Ama bu gece bu konu bitecek o kadar. Tamam mı? Küslük istemiyorum.
Tamam, halletmeye çalışırım.
İşte bu.
Gidiyor musunuz?
Evet, ilim irfan beklemez.
Görüşürüz abi.
Hayırlı uğurlu olsun. Allah zihin açıklığı versin.
Ya baba deme ya, bunu deme ya. Bari sen deme yani, deme.